Üstüne atmak isterdim ama ne yazık ki devlet ceza veriyor. Ben dolduracağım, muhtarlar gezecek arabalarıyla. Hiç hakkımı helal etmiyorum onlara. Devletime duyuruyorum. Yetkililerin hiçbirinden bir şeyi yok. Yolundan, izinden alakası yok. Akşam dozer gelmişti. Bunu ben kulağımla duydum. Lütfen rica ediyorum. Necati Bey buranın müdürü kendi ağzıyla hayır işini kaldırdık dedi. Çukurları doldur diye hani rica ettik çukurlara da iki kürek kepçe ağzı toprak attır diye. Hayır işini kaldırdık dedi. Acaba maaşını hayırcılara mı veriyor, kime veriyor? Bu onun göreviydi. Lütfen herkes görevini yapsın.
Şu yolların haline bakın. Ne yapalım vatandaş olarak yetkililerimize soruyorum. Biz ne yapalım vatandaş olarak, ne yapabiliriz? Yetkililerimizden gerçekten yollarımız için yardım istiyoruz. Yollarımız çok kötü. Muhtarlarımızda hiçbir ilgi alaka yoktur. Biz kesinlikle bu yollarımıza çözüm istiyoruz. Rica ediyoruz. Tam 5 yıldır gelip gidiyorum. 5 yıldır bu yollar böyle. Evet. Ve daha ilerler, daha. Araçlarımız gün her gidişimizde lastiklerimiz patlıyor. Kaçıncı asırda yaşıyoruz ve biz yol sorunu çekiyoruz hala. Evet, bu yol Balcana Köyü, Tepeköy, Gökçetaş ve Bereketli Köyü grup yolu. Ve biz bunları gerçekten yaşamak, hani bilmiyorum, yaşayan bilir bu yolun durumunu. Şu hale bakın. Biz çözüm arıyoruz ama hiçbir çözüm yok. Hiçbir muhtarımızda da çözüm yok. Biz bu yollara çözüm istiyoruz.